İnsanlığın sert görünümüyle kamufle ettiği katmerleşmiş kötülük, sıcak bir imtihanın korselesinde karamelleşiyor. Gittikçe eriyen siyahlık sıvılaşırken, beraberinde yeryüzünde şeytani siperlere saklanmış tüm gururu, kibiri ve gücü tuş ediyor. Adeta bir ahiret terapisi, bir kıyamet senaryosu. Minik bir mikrobun kocaman mikroplara attığı bir çingene çalımı bu. İnsan hakları üzerinden birbirine ders verenler, üzerinde güneş batmadığını iddia edenler, hayvan haklarından dem vurup masumları arenada kana boğanlar, empirik ilaçlarını Afrika'nın mazlumları üzerinde denemek için avuçlarını ovuşturanların, binlerce yıldır mazlumlara nefes aldırmayanların, nefes alabilmek için bir makineye ihtiyaç duyduğu ve o makine için birbirine girdiği oksijensiz kalmış bir zaman. Elimizdeki akıllı telefonlar bugün kaç kişinin daha öldüğünün haberini almak için var. Bilgisayarlar ve internetse sırasını bekleyenlerin son eğlencelerini yaşaması için ellerine verilmiş oyuncaklar. Film tavsiyeleri, müzik tavsiyeleri, ölmeden önce mutlaka izleyinler, dinleyinler, yapınlar, edinler. Sanki ölüm yeni icat edilmiş bir olgu gibi. Sanki bugüne değin hiç kimse ölmemiş de ölüm denen geçiş daha yeni yeryüzüne girmiş gibi. Sanki toprağa insanlık ilk ölülerini veriyormuş gibi. Halbuki daha dün Bosna Hersek Savaşı'nda kışın donduran soğuğunda insanlar ısınmak için paralarını yakmıştı. Bir kağıt olduğunu en zor zamanda hatırlamışlardı. Toprağın gerçek değer olduğunu, toprak kendilerine küstüğü zaman hatırlamışlardı. Daha dün Venezuela'da insanlar paralardan çantalar, kutular, şemsiyeler yapıp yiyecek karşılığında ticaret yapmışlardı. Çocuğu açlıktan ağladığı zaman elindeki bütün altınları Nazi fırsatçılarına bir şişe süt karşılığında veren Yahudi tüccarlar. Canını dişine takarak batan gemide ağırlık yapan insan, ekmek ve su dışında bütün ağırlığı gemiden denize atan yolcular. Bunlar yaşandı. Bizim kokuşmuş hafızalarımızın unutuyor olması tekrar yaşanmayacağı anlamına da gelmiyor. Asıl ve asil olan ekmek ve suydu. Asıl ve asil olan topraktı. Bunu hatırlamak için yine sonunu beklemişti insanlık. Bu yüzdendi doğduğu değil, doyduğu yerin memleket oluşu. Bu yüzdendi belki kendisinin de topraktan gelişi. Unutursa hatırlatılacaktı. Ya bir ölümle ya bin ölümle. Onu uyandıracak olan her neyse onunla. Ateşse ateş, buzsa buz. Kimini bombalarla, kimini sert rüzgarlarla. Üşüyorum dediği zaman aklına para yakmak gelinceye değin. İnsan hatırlayacaktı. İnsan hatırlatılacaktı.
Çek Cumhuriyeti, Çin tarafından İtalya'ya gönderilen 100 binden fazla maskeye el koydu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, Amerikan ordusuna bütün özel sağlık kurumlarını, ticari merkezleri ve üretim tesislerini basarak mevcut tüm sağlık ekipmanlarına el konulması emrini ve yetkisini verdi. Rusya, İtalya'ya destek amaçlı ordu eşliğinde medikal malzeme ulaştırdı. Sovyetler ordusu aslında uzun bir süre sonra Avrupa'da ilk defa askeri araçlarıyla şov yaparak bugüne değin hep karşısında durduğunu sandığımız Katoliklerin merkezine ilerledi. Ve tüm Avrupa bunu izlemekten başka hiçbir şey yapamadı. Türkiye tarihte belki de ilk defa Avrupa'ya sağlık cihazları, solunum cihazları ihraç etti. Gemilerle yardıma gidenler artık daha düne kadar alay ettikleri Somalili korsanların bizzat kendisi oldu. Yağmaladı, çaldı, gasp etti. Hem de kendi dininden olanın, kendi birliğinden olanın mülkünü. İnsanlığın 100 yıldır demokrasi ve insan hakları yalanı üzerine inşa ettiği tiyatrosunun bir virüslük ömrünü kimse öngöremedi. Şimdi Batı'da insanlık Sting'in Desert Rose şarkısını dinleyerek ölümle yüzleşmeye hazırlanırken Doğu hala her sabah kendisinde doğan güneşi umut olarak görüyor. Oysa unutuyorlar, unutuyoruz. Ateş de yakar, buz da. Ve insanlık ne olduğu ve neden var olduğu sorularıyla yüzleşmediği müddetçe umut yoktur. Kardeşlerim, bu gözler elindeki bilgisayarla 1 kilogram patatesi değiştirecek olanları görecek. Bu gözler 100 varil petrolle 10 çuval soğanın değiş tokuş edilerek ticaret yapılacağını görecek. Bu gözler bir keçi, bir eşek veya çelimsiz bir at karşılığında Ferrari'lerin, Mercedes'lerin değiş tokuş edileceğini görecek. Bu senaryoyu ben yazmadım, siz yazdınız. Biz yazdık. Hep beraber. Köylerimizi terk edip bir maaş için çalışmaya karar verdiğimiz ilk gün, La Boheme bu zıvıstan, bahçelerimiz kışa döndü şarkısına giriş yapmıştı Faki Teyran. Viran ezim, malem eksırap, viran oldum, mülküm yıkıldı bölümü ise sırasını bekliyor. Ölüm marşını ise La Kale ki Pır Delale. İhtiyarı iyi bilirdikle bitirecek. Allah ise iki mükemmel ayetle bu acınası senfonimize eşlik edecek. Rahman ve Rahim sıfatıyla dedi ki, Velenebluvennekum bişeyin minel haffi velcuyi menaksin minel envali vel enfusi ve semerat. Andolsun ki sizi korku ve açlıkla, mallardan, canlardan ve alın teri ürünlerinden eksiltmekle imtihan edeceğiz. Sabredenleri müjdele. Ve Celal sıfatıyla dedi ki, Ve izâ kile lehum la tufsidu fil ardi kalu innema nahnu müslihun ela innehum humul mufsidune velakin la yeşurun. Onlara yeryüzünde fesat çıkarmayın dendi mi derler ki, biz ıslah edicileriz. İyi bilin ki asıl bozguncular kendileridir. Lakin farkında değillerdir. Kardeşlerim, bir virüsün pençesinde son bir ay tüm dünyada neler yaşandığına dair ne vaaz vermek ne de zaten duyduğunuz şeyleri söylemek niyetim. Birçok şeyi anlık duyuyorsunuz, şahit oluyorsunuz. Hatta bazılarınız bizzat yaşıyor. Bu zor zamanda devletler devletliğini yapmaktan acizken liderler tarihe lanet okuyor. Kendilerini bu dönemde liderliğe layık gören tarihe. Sadece iman edenlerin yaşamayı ihsan, ölümü lütuf olarak görebileceği bu zamanı yenmenin imkanı yok.
Ama bununla yaşamanın yolları var. İşte tam olarak konumuz bu. Canlı yayınlar artık yeni dünya düzeninde hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını söyleyen liderle dolu. Düne kadar kendi sınırlarını korumaktan aciz bir ülke, bugün Libya'da, Suriye'de, Irak'ta, Sudan'da, Somali'de, Katar'da, Yemen'de büyük bir dünya savaşının en büyük muhatabı oldu. Evet, Türkiye'den bahsediyorum. Suriye'de sahaya tek asker sürmeden SİHA sürüsüyle dünya savaş strateji tarihini yeniden yazan Türkiye. Amerika, Çin, İtalya, Fransa, Almanya ve Rusya gibi sözüm ona süper güçler kendi halkları için maske bile bulamazken, 10 günlük bir mühendislik ve Ar-Ge çalışması sonrası bırakın maskeyi, oksijen makinesi üreterek İspanya'ya da ilk ihracat sözü veren Türkiye. Bir taraftan görünmez düşmanlarımız var diyerek küreselcilere gözdağı veren Amerika Birleşik Devletleri. Diğer taraftan kurdukları oyunun içinde kendilerini de harcayacak kadar gözü dönmüş gaddar tüccarlar. Bu kavga parayı icat edenlerle parayı icat edenlerin ellerinden alanların kavgası aslında. İnsanlığın onuru ne küreselcilerin ne de ulusalcıların umrunda. Ve bu savaşın sonunda iki tarafın da barışacağı aşikar. Asıl mat renkler o safhada netleşecek. Mat renkler netleştiği zaman, yani yıllardır analistlerin bu kavga küreselciler ve ulusalcılar arasında dediği taraflar birbirleriyle barıştıkları zaman yine tarihe bakılacak. Eski savaşlar ve taraflar birbirini ölçecek. Hak ve batıl karşı karşıya gelecek. Bizlere yıllardır zombi filmleri boşuna izletilmedi. Aradıkları şey, inandıkları şeye kanıt aslında. Neden mi bahsediyorum? Allahsızlığın kanıtını arıyorlar. Dünyanın belli zamanlarda kendi kendine veya insanlığın eliyle dönüşüm geçirdiğini ve Allah'ın müdahalesinin olması bir tarafa varlığının bile safsata olduğunu ispat etmek istiyorlar. İnsanı zorlayacaklar, sınırları zorlayacaklar. Doğanın kendi yolunu bulduğu veya bulacağı iddiasına temel hazırlıyorlar. Çin'de iyileşen doktorları unutmayın, yüzleri kararan, tam olarak zombi rengine dönüşen iki doktor. Virüs nasıl Çin'de ortaya çıktıysa ilk örnekler de buradan tabiri caizse piyasaya sürülecek. Çünkü dünyanın üretim merkezi orası. Amerika'dan Çin'e kayan küresel mekanizmanın yeni oyuncakları Çinliler. Dinsizliğin en yoğun olduğu coğrafya. Kardeşlerim, İngiltere şu anda Londra'daki metro hattının geniş ağını fırsata çevirerek yeraltı şehirleri ve yolları yapımına başladı. Maksat yer altında şehirler ve bu şehirler arası yine yer altından yollar inşa ederek yeryüzüyle irtibatın kesilmesi gerektiği zaman her şeye hazırlıklı olmak. ABD, İngiltere, Fransa, Almanya, Covid-19 için milyarlarca dolar veya euro bütçe ayırmış diye dillendirdiğimiz zaman herkes bu paraların halka dağıtılacağını düşünüyor ve Türkiye'yi bu konuda zayıf görüyor. Halbuki elimizin altında internet var. O ülkelerdeki insanların haline baktığımız zaman hepsi perişan halde.
Ölüleri mahallelerde koku yapmaya başladı. Gıda stokları tükendi. Üretim mekanizmaları çöktü. Lojistik faaliyetleri adeta ayaklarının yarısını kaybetmiş kırk ayak gibi. Sağa sola sallana sallana ilerliyor. Peki nerede bu devletlerin Covid-19 sürecinde ayırdıkları bütçeler? Daha büyük bir kavgaya hazırlık yapılıyor. Daha büyük bir imtihanın kendilerini beklediğini biliyorlar. Kardeşlerim, sırayla gündeme dair biriktirdiğim notlarımı paylaşmaya çalışıyorum. En sonunda sadede geleceğim. Allah'ın varlığını sorgulatma projesi, vegan projesi, cinsiyetsizlik projesi, ibadethaneleri pasif kılma projesi, yeraltı şehirleri, devletlerin ulus etkisinden çıkıp şirketleşme projesi. Tek tek anlatmaya çalıştım.